Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Başrollerini Hande Erçel ve Barış Arduç'un yer aldığı Aşkı Hatırla Galası önceki akşam Kuruçeşme'de Diva'da gerçekleşti. Hande Erçel umarım seyirciler de çok sever dedi. Barış Arduç ise Hande Erçel ile çok anlaştığını daha önce de söylemiştim. Birlikte işler yapmak çok keyifliydi. Üçüncüsü de yolda açıklamasını yaptı. Barış Arduç ise eşi Gupse Özay hakkında şu sözleri söyledi. Onunla çalışmak şartlarımız yok. Gupse gel derse geliriz ifadelerini kullandı.